Gözde Playboy Cenk Karaçay'ın gizemli sevgilisi uyuşturucu kuryeliğiyle suçlanan şoförün ablası çıktı. Suçlamalardan aklanan Karaçay ailesi cemiyet hayatında şaşkınlık yaratan şok ilişkiyle ilgili sessizliğe gömüldü. Agah ve Şeniz Karaçay çiftinin bu beklenmedik ilişkiye verecekleri tepki merak konusu oldu.
Buyurun Seher Hanım.
Agah Bey, benim biraz midem bozuk da giderken bir eczaneye uğrayabilir miyiz? Lütfen.
Olur. Geç bakalım.
Ah tatlım, zirve rüzgarsız olmaz bilirsin. Bizim ufak tefek problemlerimizden biri işte.
Cenk'in haberini diyorum, diğerini.
Ha sen onu diyorsun. Ay komik bir magazin haberi işte.
E tekzip yayınlasaydınız şekerim.
Tekzip değil tekzip, açıklama yapmak. Ay konuşmaya bile değmez.
Sen kızı tanıyor musun Şenizciğim?
Kızı tanımıyorum bile ama bizim Cenk işte biliyorsun ne yapsak uslandıramadık. Ne yapalım?
E ne diyorsun?
Ya ne diyebilirim? Magazincilerin hayal gücüne hayranım. <laughs>
Derneğe de gelmiyorsun bu aralar.
Ha evet derneği de boşladım ama artık arayı kapatırız ilk fırsatta.
Öpüyorum seni hayatım.
Canım, tatlım, ben de sizi öpüyorum.
Bekliyorum bir ara.
Tamam tatlım, ilk fırsatta bir drink. Öptüm. Bye. Sırtlanlar.
Hemen yarın referanslarıyla birlikte bekliyoruz adayları. Tamam. Aman ha. Bak Şeniz Hanım'ı biliyorsunuz. Referanslar önemli. Çok önemli yani. Tamam. Hayır hayır. Aile istemiyoruz. Şeniz Hanım'ın yeni prensibi. Artık aile yok. Birbirini tanımayan otuz beş yaş üstü personel bekliyoruz sizden. Ben sizi sonra arayacağım.
Gelsin bakalım Nurten Hanım. Gelsin de görsün. Onların evden attığını Evrim Bey'i nasıl hususi geri getiriyor.
Bir dakika Seher Hanım.
Ha, Hayrettin, bizi karşılamaya mı geldin? Ha? Agah Bey.
Şeniz Hanım'ı çağır Nurten.
Daha demin duydum seni şen şakrak telefonda konuşuyordun ama bana hala surat asıyorsun. Ya kendi kızına kin tutuyorsun resmen. İnanamıyorum ya.
Baban sorduğunda idare edebilirdin. İşine geldiğinde nefessiz yalan söylüyorsun. Değil mi?
Ya hazırlıksız yakalandım diyorum. Eğer önceden provam olsaydı...
Şeniz Hanım, Agah Bey sizi çağırıyor.
Agah geldi mi? Nereye çağırıyor?
Ay bir şey oldu yine.
Ne bu surat Nurten?
Ba- bahçede, bahçede bekliyor sizi.
E tamam bekletmeyelim o zaman.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.